Hoş geldiniz. Sonunda katıl üyeliklerimiz açıldı. Eğer bana ve kanala destek olmak istiyorsanız 5 lira gibi cüzi bir miktarla desteğinizi sağlayabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler. Vivi son ve 10. Hasır Şapka üyesi olarak seriye geri dönecek. Hem de Elbaf'ta. Bunca zamandır ben de çoğu insan gibi Yamato'nun tayfaya katılacağını düşünmüştüm. Ama bu videoda sizlere neden Vivi'nin katılmasının daha mantıklı olmasından bahsedeceğim. Ama ondan önce videoyu beğenir ve abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Ayrıca Discord kanalımıza katılmayı unutmayın. Linki açıklamada. Hadi o zaman videoya geçelim. Yagamizm adlı YouTube kanalının son zamanlarda içinde benim ve birkaç YouTuber'ın daha olduğu bir video yükledi. Bu videoda sadece benim ve YouTuber'ların değil, aynı zamanda 100 tane izleyicinin de emeği var. Eğer bu videonun ne olduğunu merak ediyorsanız kartlarda ve açıklamada linki bulabilirsiniz. Ben gidip izlemenizi öneririm. Haydi o zaman bu sefer gerçekten videoya geçelim. Yamato eğlenceli, güçlü ve kullanışlı bir ablamız. Bu karakter Luffy çatıdan düştüğü zaman Kaido'yu durdurduğunda benim gerçekten saygımı kazandı. Tüm bunlar bir yana, dediğim gibi ben de Yamato'nun tayfaya katılacağını düşündüğüm için, yani hangimiz öyle düşünmedik ki, Yamato'nun Wano'da kalmasının aslında ne kadar mantıklı olduğu gerçeğini göremedim. Her şeyden önce Momo'ya birinin göz kulak olması lazım. Bu karakteri tanıdığımızdan beri kendisinin Oden olduğunu söyleyip durdu. Eğer kendisini Oden olarak görüyorsa, otomatik olarak kendi çocuğu sayılabilecek olan Momo'yu iyi bir şogun olarak yetiştirmesi en mantıklı hareket olmaz mıydı? Sonuçta Momo 28 yaşında olsa da o hala bir çocuk ve çoğu konuda tecrübesi yetersiz. Hatta Onigashima baskını sırasında Momo ile en çok ilgilenen Yamato'ydu. Kendisi fiziksel olarak büyümüş olsa da hala babası olarak görebileceği bir mentörü olması gerek. Pek çok insan, ki bu pek çok insana ben de dahilim, Yamato'nun Oden gibi davranmasından dolayı bunun bir paralellik olduğunu ve Oden'in Roger ile yaptığı gibi Yamato'nun da Wano'dan Raftel'e kadar Luffy'leriyle beraber seyahat edeceğini düşündük. Ama işin ucu da tam olarak burada kaçıyor işte. Roger Oden'in keyfinden dolayı veya çok sevdiği için almamıştı. Yani ilk önceliği bu değildi. Oden Poneglyph'leri okuyabildiğinden dolayı Roger'ın Raftel'e olan son yolculuğunda kesinlikle olması gerekiyordu. Ama aynısını Yamato için söyleyemeyiz. Sonuçta tayfadaki herkesin gruba bir katkısı var ve Yamato bu konudan mahrum kalıyor. Yani eğer Yamato Oden ile bu kadar bağlantılı bir karakterse zaten denize Luffy'leriyle değil, Oden'in beyaz sakalla beraber denize açıldığı gibi başka bir korsan grubuyla denize açılması gerekir. Yamato'nun Wano'da kalmasının bir diğer ve son nedeni ise biraz şeytan meyvesiyle alakalı. Yamato Oden gibi Wano'yu gezmek, ondan sonra denize açılmak istediğini söylemişti. Ama bana sorarsanız olaylar bu kadar basit olmayacak. Yamato Wano'yu gezdikçe ve gördükçe oraları daha çok benimseyecek ve eninde sonunda Wano'nun koruyucusu haline gelebilir. Yamato hiç şüphesiz Wano'daki en güçlü savaşçı Eğer bir gün tekrardan Kaido ve Aramaki gibi güçlü adamların gelmesi takdirinde Momo ve Kızılkınlar ülkeyi koruyamayacaktır. Yamato'nun bunun farkına varıp Onigashima'yı koruduğu gibi Wano'yu koruması gerçekten olası bir olay. Tüm bu nedenlerden dolayı Yamato'nun hasır şapkalara katılmaktansa Wano'da kalması daha mantıklı olur. Şimdi Yamato'nun neden Wano'da kalması konusunu arkada bırakalım ve Vivi'nin neden hasır şapkalara Elbaf arkında katılabileceğini konuşalım. Alabasta arkının sonunda o da bize resmen Vivi'nin tekrar katılacağını ve bir hasır şapka üyesi olacağının mesajını verdi. Ama asıl soru bunca zamandır neden katılmadı? Katılacaksa nasıl ve ne zaman katılacak? Bunun için Reverie sezonuna bir göz atmamız gerekiyor. Sabo Kral Kobra'yı öldürmeden önce belli ki devrim ordusuyla yolları ayrılmıştı. Yani Cobra ile Sabo arasında ne olduysa Sabo'nun devrim ordusuyla bağlantısı koptuktan sonra oldu. Aynı zaman diliminde Vivi'nin kayıp olduğu da ortaya çıkmıştı. Ki bu üç olay birbiriyle derinden bağlantılı. Sabo, Cobra'nın kayıp yüzyılla ilgilendiğini ve Gorosei'lerin Vivi'yi yakalamaya çalıştıklarını öğrendikleri için onu kurtarmayı seçmiş olabilir. Böylece Vivi'nin neden kayıp olduğu anlaşılıyor. Ayrıca Sabo'nun da neden tek başına olduğu ve devrim ordusuna geri dönmediği, daha doğrusu dönemediği de anlaşılıyor. Çünkü tüm bunları Vivi'yi güvenli tutmak için yapıyor. Yani eğer Sabo sadece Reverie'de ortalığı karıştırdı ve kaçtıysa o zaman ana merkezlere geri dönüp olayları rapor etmesi gerekmez miydi? Sonuçta Sabo şu anda Alev İmparatoru olarak biliniyor ve saklanıyor veya birisini saklıyor. Ayrıca Bonney'in de tüm bunlarla bir alakası olabilir. Bonney eski arkadaşı Kuma'yı kurtaran Sabo'ya yardım etmek için Vivi'yi kurtarmasına yardım etmiş olabilir. Vivi'nin hiç kimse tarafından gözükmeden Reverie'den kaçırılması çok garip. Yani Sabo onu kaçırmış olsa bile kesinlikle Vivi'yi görmeleri gerekirdi. Belki de Bonney şeytan meyvesini kullanıp Vivi'nin yaşını değiştirdi ve onu tanınamaz bir hale getirdi. Timeskip'ten sonra istisnasız her büyük arkta süpernovaları gördük. Punk Hazard olsun, Dressrosa olsun, tüm Kek Adası olsun. Hatta Wano'da bayağı fazla süpernova'nın hikayeye dahil olduğunu gördük. Belki de bir sonraki arkta da artık Bonney'i görebiliriz. Her neyse. Vivi'ye geri dönersek bu teorinin kilit noktalarından biri ise Koza karakteri. Eğer gerçekten Cobra öldü ve Sabo Vivi'yi kaçırdıysa o zaman Vivi'nin ne olursa olsun kesinlikle gitmek isteyeceği yer Alabasta olurdu. Çünkü şu anda oranın başında hiç kimse yok ve tekrardan Crocodile vakası gibi bir olay çıkması olası olurdu. Peki o zaman Vivi'nin Elbaf'ta olabileceği olayı da nereden çıkıyor? Bence Vivi'nin artık Alabasta'ya gitmesi gerekmiyor. Çünkü Koza bir şekilde devrim ordusuyla bağlantılı ve Alabasta'nın yeni lideri olacak kişi. Eğer Koza ülkenin yeni kralı veya lideri olursa Vivi'nin hasır şapkalara katılmasına hiçbir şeye engel olmayacak. Koza'nın Alabasta'nın kralı olması için aslında pek çok sebep var. Bu sebeplerden en basiti Vivi'nin Cobra'yı lideri olarak görmesi.
Bu onun Arabasta'nın yeni lideri olmasına bir ipucu olabilir. Kozu normalde Arabasta'daki devrimcilerin lideriydi ve Kral Kobra ile yakın bir ilişkisi vardı. Son manga sayısını gördüğümüz kadarıyla sanki devrim ordusu ve Arabasta'nın arasında bir yakınlık var gibiydi. Dragon Sabo hakkındaki bu haberlerden sonra kızgın ve endişeli görünüyordu. Belki kendisi Cobra'yı gerçekten seviyordu veya devrim ordusu hakkında insanların yanlış düşüncelere kapılacağından dolayı endişelendi. Ama sonuç her ne olursa olsun sanki Dragon spesifik olarak Kral Cobra'nın ölmesini istemiyor gibiydi. Diğer yandan Vivi Arabasta'ya geri dönemiyorsa ve şu anda tehlikede ise evine geri dönemez. Ama ikinci evi sayılabilecek, yani hasır şapkaların yanında güvende olacaktır. Belki de devrimcilerin yanında kalmayı tercih eder. Ama Luffy'ler varken devrimcileri tercih edeceğini hiç sanmıyorum. Sabo Vivi'yi Luffy'nin yanına götürüp ona emanet edebilir. Bir diğer geçici süreliğine de olsa güvenli olan yer Elbaf olabilir. Oranın ne alaka veya neden güvenli olduğunu düşünenler için hatırlarsanız Little Garden adasında Vivi efsanevi savaşçılar Dory ve Brogy ile tanışmıştı. Ve bu hareketin Oda tarafından boş yere yapıldığını düşünmüyorum. Bence Little Garden Alabasta sagası ile bağlantılıydı ve otomatik olarak Vivi ile de bağlantılı. Elbaf gibi onurun çok önemli olduğu bir yerde arkadaşlarına yardım eden insanlara yüzüstü bırakacaklarını düşünmüyorum. Vivi'nin hasır şapkaların Grand Line'ın sonuna doğru giderken onlara katılabileceğini düşünmemin bir diğer sebebi, hatırlarsanız Vivi bizimkilerle yolculuğuna Viski Tepesi'nde, yani Grand Line'ın ilk adasında başladı. Ve eğer Vivi son yolculuklarına tekrardan aramıza katılırsa Oda'yı ayakta alkışlarım. Ayrıca Oda bize Vivi'nin 10. hasır şapka üyesi olacağını kollarındaki X işaretiyle sembolik bir ipucu vermiş olabilir. Bilmeyenler için X harfi Roman rakamıyla 10 sayısını ifade eder. Vivi eğer bir daha karşılaşırsak beni yeniden arkadaşınız yani nakamanız olarak görür müsünüz sorusuna tayfa sessizce kollarını sıyırıp 10 sayısını ifade eden X işaretini göstererek onun bir nevi 10. hasır şapka üyesi olacağını söylediler. Ama burada aynı Yamato'da olduğu gibi büyük bir sorun var. Eğer Vivi tayfaya katılırsa tayfada nasıl bir rolü olacak? Daha da önemlisi ne kadar güçlendi? Belki kendisi politik olarak bir rol oynayabilir. Bildiğimiz kadarıyla Vivi Haki kullanamıyor. Ebikuza şeytan meyvesi de yok. Bu anahtar teknik veya güçleri olmadan tayfaya nasıl ayak uyduracak cidden merak ediyorum. Çünkü artık işler epey ciddi bir hal aldı. Orasını artık izleyip göreceğiz. Ben hasır şapkaların Reverie'yi gazeteden değil, direkt olarak Vivi'nin kendisinden öğreneceklerini düşünüyorum. Oda'nın bunları saklamasının sebebi Vivi'yi Elbaf'ta görünce şok olmamız için olabilir. Reverie'de olanların hepsini öğrenmek için daha birkaç ay beklememiz gerek gibi duruyor. Peki siz Reverie'de neler olduğunu düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda düşüncelerinizi belirtin. Eğlendiyseniz ve beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bazılarınızın bildiği üzere artık YouTube üzerinden canlı yayınlar açmaya başladım. Eğer benimle sohbet etmek istiyorsanız veya One Piece hakkında veya benim hakkımda merak ettiğiniz sorular varsa yayınlara gelip bana sorabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler ve hoşça kalın.